Herkese merhabalar arkadaşlar. G N B Medya kanalına hoş geldiniz. Bugün aslında arkamdan da göreceğiniz üzere W iki yüz beş bir C yüz seksen sizlere tanıtacağız. Ve bu artık bizim kendi aracımız arkadaşlar. Başlığı da büyük ihtimalle sizlere böyle atıyor olacağım. W iki yüz beş eminim ki birçoğunuz içine binmişsinizdir, yolda detaylı incelemişsinizdir. Mercedes'in en güzel C kasalarından birisi tasarım olarak, görüntü olarak, ön arka, far, stop olarak gerçekten farklı durabilen bir C kasa. Aslında E gibi durabilen, S gibi durabilen bir C kasa bu. Çünkü far ve stop grubu olarak E ve S'te ufak detaylar, eklentiler ve uzunluklar olacak şekilde birbirlerine çok fazla benziyor bu C, E ve S kasalar. Bizim özelimizde bir altı yüz elli altılık turbo beslemeli yedi ileri G-Tronic şanzımanıyla beraber test konuğumuz oldu arkadaşlar. Aslında bizim sahibimiz oldu. O şekilde söyleyebiliriz. Daha öncesinde C iki yüz dizel yani bir altı yüz otuz altılık üniteyle beraber sizlere detaylı bir inceleme yapmıştım. Şimdi gelin özellikle fark olarak Exclusive paket ve bir altı yüz elli altılık ünite neler sunuyor? Gelin bunlardan bahsedelim. Karşınızda iki bin on beş model W iki yüz beş Mercedes C yüz seksen. Özellikle bu kasanın C yüz seksenleri daha çok makbuldür. Mutlaka sizler de bunu biliyorsunuzdur. Çünkü bu kasanın iki yüz dizelleri Renault ile ortak, aslında Renault'un motoru olan yüz otuz altılık bir nokta altı litrelik dizelle beraber geliyor. Yalnız bu kanın, bu kasanın makyajları bir altı yüz altmışlık dizel üniteyle beraber geliyor. Onlar daha makbul arkadaşlar. Ancak bu kasa bir, yani ilk versiyon W iki yüz beş alacaksanız C yüz seksen yani bir nokta altı litrelik yüz elli altı beygir güç üreten bu turbo beslemeli motor halk arasında daha çok bilinen, daha çok sevilen ve Mercedes'in orijinal kendi motorudur. Biz de buna sahip olmuş olduk arkadaşlar ve özellikle de C yüz seksen arıyorduk. Bu otomobilin üzerinde bazı farklılıklar var. C yüz seksen W iki yüz beş olarak özellikle bizim istediğimiz ve bu olsun deyip almak istediğimiz modellerden biri, birisiydi. Neden? Çünkü bu otomobil exclusive paket arkadaşlar. W iki yüz beşi Fascination, A M G ve Exclusive olarak alabiliyorsunuz ama tabii ki premium bir marka aldığınız için birçok opsiyonlar barınıyor da barınmıyor ya da Exclusive'in üzerine ya da A M G'nin üzerine alabiliyorsunuz. Mesela dışarıdan A M G paket, içeriden Exclusive olan ki bence en güzel versiyonlardan birisi odur. O şekilde de alabiliyorsunuz. Fascination'ların çoğunda Recaro koltuk gelir.
Bu gibi farklı donanımları da sizlere video içerisinde anlatıyor olacağım. Bu otomobili bence exclusive yapan en önemli detaylardan birisi ön taraftaki Air panjuru arkadaşlar. Bu panjur kendiliğinden açılıp kapanabiliyor. Bu Fascination ve A M G paketlerinde bulunmuyor arkadaşlar. O yüzden ön kafadan baktığınızda E serisine oldukça fazla benzeyen bir C kasayla beraberiz ve yukarıda armamız, yani burada yıldızımızı görüyoruz. Bu Fascination ve A M G'de olmuyor. Yine şu burada olacak şekilde geliyor arkadaşlar. Ama burada fiziken yukarıda olan bir, e, Mercedes logomuz bulunuyor. Farlarımız klasik. Bu farın çift multibeam aslında, yani çift mercekli olan versiyonları da var, adaptif. Ancak burada tek mercekle beraber geliyor. Uzunları da yine L E D şeklinde yanabiliyor. Aşağı tarafta A M G aldığınızda bence A M G'nin tamponu çok çok daha şık duruyor. Çünkü aşağıda kocaman bir krom çıtayla beraber geliyor. Burada sadece şöyle ince bir krom çıtamız var. Tabii ki anahtarını göstermeden olmaz. Klasik bir Mercedes anahtarımız var. Çok da tok hissettiren bir anahtar bu arkadaşlar. Yan tarafta ekskluzivi ayırt edebildiğiniz aslında on yedi inçlik çok kollu jantlar var. E kasada bir ekskluzif alırsanız aynı model yılı yine aynı jantın on sekiz inç versiyonuyla beraber geliyor. Yine bu aşağı taraftaki kromlar ekskluzif pakette, yukarıdaki tam kromlar yine ekskluzif pakette beraber alabiliyorsunuz. Tabii ki cam tavanımız var, ayna katlamamız var. Bazı ekskluzif donanımlarında iki bin on yedilerde daha çok var. Bu araç iki bin on beş. Bu tutamacın üstünde de yarım kromlarla beraber geliyor arkadaşlar. Arka tasarımına gelelim. Aslında E ile en fazla benzerlik gösteren kısmı burası. Çünkü bu stoplar çok ufak farklılıklarla E ve S'te değişkenlik gösteriyor. Ön tarafta tek gündüz ledi, E'de çift, S'te üç gündüz ledi ile beraber geliyor. Arka tarafta da hemen hemen aynı durumlar geçerli. O yüzden C, E ve S'i bu şekilde ayırabilirsiniz. Aşağıda bir kromumuz geliyor. Bu konfor paketlerde aslında söylemeyi unuttum. Konfort ve Style da var tabii ki. Style en baz donanımı, mercek farı da yok, sunroofu da yok arkadaşlar. Avantgarde da var aslında. Genellikle iki yüz dizellerde bulunan. Onlarda da cam tavan gelmez. Bir de konfortlar var, sadece sunroof gelen versiyonu. Onlarda bu krom çıtayı göremezsiniz. Bunlar Fascination ve Exclusive'de bu krom çıta geliyor arkadaşlar. Arkada bir C yüz seksen yazımız, komple kromlarımız ve arkası bence beyaz renge en güzel yakışan bu kromlarla, kırmızı stoplarla işleri dolgun dolgun duran, çok güzel durduğunu söyleyebilirim. Ve cam filmimiz yok. Ya bence Exclusive alıyorsanız cam filmini tek aramadığım otomobillerden birisi. İçerinin bej rengi çok güzel gözüküyor burada. Bagaj hacmimiz biraz dolu. Kusurumuza bakmayın lütfen. Çadırımız var. Ama her tarafı kaplı olan, gerçekten çok güzel malzeme kalitesi olan bir halı kaplama var burada. Aşağı tarafı açtığınızda da ufak bir gözünüz çıkıyor. Oraya da aslında birçok şey sığdırabiliyorsunuz arkadaşlar. Geri görüş kameramız var ve şuradaki aparattan kendisi arkaya doğru atabiliyor. Şimdi gelelim aslında Exclusive'i exclusive yapan detaylara. Her tarafımız yumuşak plastik. Buralara kadar yumuşak plastikle beraber geliyor. Şuralar süet, kadife malzeme ve bu yukarıda aslında bunun bir ismi var. Aksesuar kısmında bunu görebiliyorsunuz ama kahverengimse böyle mora kaçan çok güzel bir şurada kaplama var arkadaşlar. Her taraf deri kaplama. Şurada yine maun ahşap kaplamalarımız bulunuyor. Koltuklar yarı deri, şuralar yine süet. Burada farklı bir kumaşınız var. Bu exclusive almazsanız, hatta birçok exclusive'de de bu desen yok. Farklı bir orta kumaş var. İşte o zamanlar şunu istiyorum, bu şekilde gelsin diye özelleştirebildiğiniz modellerden birisi. Havalandırma menfezimiz aşağıda, yine çıkan bir gözümüz var burada. Halı kaplamalar gerçekten halının kalitesini çok farklı bir şekilde burada hissediyorsunuz. Kol dayanağı var. Bunu da detaylı şekilde sizlere göstereyim. Burayı açtığınızda içerisi kaplı. Yine şuradan bastığınızda da bardaklıklarınızla beraber geliyor arkadaşlar. Yukarıyı hemen göstereyim. Cam tavanımız ve arka tarafta da açılmayan ama gökyüzünü güzelce izleyebileceğiniz bir cam tavanımız burada bulunuyor arkadaşlar. Ön tarafa geldiğimizde artık burada opsiyonlar kendisi konuşuyor olacak. Kapı iç gözleri tabii ki kaplı ve çok güzel pedlerle geliyor buradan. Bagajı buradan açabiliyorsunuz ve dört cam otomatiğiniz, elektrikli aynalar, koltuk ısıtmalarımız burada. Opsiyon olarak koltuk soğutmalı olan versiyonlar da var ve bu yarı elektrikli koltuğun tam elektrikli ve hafızalı olan kısmı da dolu paketlerde burada bulunuyor. Exclusive opsiyon olarak da alabiliyorsunuz. Ama birçok iki bin on yedi iki bin on sekiz A M G'lerde bu zaten bulunuyor arkadaşlar ve iki bin on dört model Fascination'larda da bu donanım geliyor. Yukarının rengini size göstermeye çalışıyorum ama biraz saat artık altıyı geçti, o yüzden tam anlamıyla güneş vurmadığı için bu rengi tam anlayamıyor olabilirsiniz ama şöyle biraz daha net göstermeye çalışayım. Bu orta ahşap tamamen o yıllarda zevkinize göre değiştirebildiğiniz bir şey. Ancak bu saat bir opsiyon arkadaşlar. Buradaki touchpad yine opsiyon olarak geliyor. İç kısmı bu şekilde, detaylı bir şekilde sizlere burada anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Asıl olayımız sürüşte. Kameralarımızı bağlayalım ve bu C yüz seksen bir altı yüz elli altılık üniteyle iç kombinasyonlarıyla bizlere neler sunuyor, gelin bunlardan bahsedelim. Tekrardan hoş geldiniz. Kapımızı kapatalım. Biraz yol sesimiz var ama yine de motor sesini sizlere dinletmeye çalışacağım. Basıyorum. Hasan bu arada hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Bir anda videoya girdim, yine unuttum.
Sıkıntı yok.
Ee, Hasan'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Hasan'la birçok kez video çektik. Artık birçoğunuz tanıyorsunuz. Videolarda devam edeceğiz. Bu start stop tuşunu çıkarabiliyorsunuz. Oraya anahtar da takabiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu şöyle bastırıp çektiğinizde kendisi geliyor ve anahtar da takabiliyorsunuz dediğim gibi. Şu an biraz sunroofumuz açık. Biraz hava alalım. Yola çıktığımızda zaten içerisi kütüp-, kütüphane gibi olmuş oluyor. Orada size detaylı yol sesini de gösteriyor olacağım. Biraz donanımlardan bahsedelim. Bu arada Aracın aksesuar formu vardı bizde. Yani e, almadan önce ona ulaşmıştık. Detaylı neresinde ne var, ne alınmış bunları görmeye çalışmıştık. Bu ortadaki ahşap kök ceviz adında bir ahşapmış.
Evet.
Ee, onun haricinde lastikler, jantların değişik bir ismi var. Ama zaten birçok ekskluzivde bu jant geliyor. Ama bazen Fascination'da olan jantlar da geliyor. Ee, biraz tabii ki burada farklılıklar var ve şu anda biraz karar, yani e, kararmış bir ortama girdiğimizde belki fark etmişsinizdir. Unutmadan söyleyeyim. Şuradaki ahşap malzemenin arka tarafından bir ambiyansınız var. Şöyle dönen kapıların altındaki ahşaplardan ve yine arka kapılarda da ambiyans aydınlatmanız var. Ayak altı aydınlatmaları var ve burada güneşin içinde dahi bir aydınlatma var arkadaşlar. Şuradaki orta konsolu açtığınızda bile bir buradan aydınlatma geliyor. Arabanın her yerinde ışık anlamında bir problem yaşamıyorsunuz. Şöyle sunroofumuzu biraz kapatalım. Şurada çok güzel turuncu bu ambiyanslar buraya iniyor ve yine buradan kitap okuma ışıkları var arkadaşlar. Komple buradan da yakabiliyorsunuz ve arka tarafta e, aydınlatmalar kapı tutamacının iç kısmında bulunuyor. Bunlar önemli detaylar. Şimdi güneş vurdukça belki bu orta konsoldaki e, malzemenin rengini biraz daha net görebilirsiniz. Gerçekten çok özellikle şu üst rengi bu şekilde istediğimiz için belki şurada vurgu yapmaya çalışıyorum. Çok güzel gözüküyor.
Evet.
Çok farklı bir tonu var. Kahverengi değil, mor değil.
Mürdüm rengi gibi. Heh, mürdüm gibi bir renk.
Mürdüm gibi, evet. Aynen. Tam olarak aslında öyle diyebiliriz. Ankara'nın iş çıkışı trafiğine de denk gelmiş olduk arkadaşlar. Ben biraz donanımlardan bahsedeyim zaten, şimdi birazdan yola çıkıyor ve basıyor olacağız. Tabii ki dijital bir klimamız var. Buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Analog saatimiz var, touchpad'imiz var. Buradaki ayarları çok güzel bir şekilde bu ekrandan yapabiliyorsunuz. Ben çok beğendim bu arada. Aslında çok kolay ama biraz alışmanız lazım ve ses açma tuşu da burada manuel olarak bırakılması hoş bir detay olmuş. Yeni nesil otomobillerde bunu maalesef göremiyoruz. Orta kolçağı tek tuşla sağ ve sol olacak şekilde iki parça açabiliyorsunuz. Dokunduğunuz, ayağınızı yasladığınız şuralara kadar her yer yumuşak plastikle geliyor arkadaşlar. Bunlar size gerçekten güzel bir haz veriyor. Kapıların üstleri yumuşak, dokunduğunuz her yer yumuşak. Sol tarafta kartlıklarınız var. Yağmur far sensörünüz tabii ki var. Hız sabitleme sınırlayıcınız var arkadaşlar. Kararan dikiz aynanız var. Burada mesela üç havalandırma menfezinin olması bence mükemmel gözüküyor. Çünkü birçok markada iki tane havalandırma menfezi olur.
Aynen öyle.
Artık şöyle camlarımızı kapatalım ve kütüphane modumuza geçelim. Neden böyle söylüyorum? Birçok kez C sınıfı otomobil kullanmış biriyiz. İlk defa Premium D segmentine biniyoruz aslında. Ve gerçekten burada yol sesi, e, motor sesi ve rüzgar sesi olarak farklılıkları ilk kullandığımız andan itibaren bile hissediyoruz. Bunu da size aktarmaya çalışıyorum. Evet, A M G seçmememizdeki aslında en büyük sebep gerçekten on sekiz jant ve e, biraz daha sert olmasıydı. Ve bence E alamıyorsanız E'nin vereceği hissiyatı C Exclusive veriyor.
Evet.
Yani şu ön taraftaki Mercedes logosunu görmeniz, hani bu A M G'de yok. O yüzden biraz daha bence biz bu algıyı yaşamak için aslında ekskluzif istedik. Bu ahşap detaylarını A M G'de alamıyorsunuz. Bulabilirsiniz iç ekskluzif dış A M G olan ama gerçekten zor bir kombinasyon ve fiyatlar çok çok uçuyor. Şu anki kullandığımız bizim aracımız seksen altı bin kilometrede iki bin on beş model bir ekskluzif. Gerçekten belki de hani ilk sahibinden aldık. Türünün en temiz örneklerinden birisi bile diyebiliriz. Ee, içerisinde dışarısındaki detaylarla mutlaka sizler de bunu anlamışsınızdır. Şu anda yol sesi evet geliyor çünkü bu Ankara'nın en kötü asfaltındayız. Birçok videoda da bunu söylüyoruz ama şu anda konuşurken en net kendimi duyabildiğim arabalardan birindeyim burada. Seninle Audi A altı çekmiştik aslında bir önceki videomuz. Bak o da böyle.
Evet.
O bundan belki bir tık daha iyi olabilir. Hatta mutlaka iyidir. Zaten daha üst bir segment ve daha yeni, fitilleri daha iyi olan bir otomobil.
Daha yeni. Aynen öyle.
Hasan, senin de biraz görüşlerini alayım, sonra biraz basalım, yüz elli altılık ünite ne hissettiriyor bunlardan bahsedelim. Sen ne hissettin abi? Sen ne anı, yani bu otomobili alma sürecimizi birebir adım adım bilen birisi Hasan. O yüzden ondan da duymanızı istiyorum ve ekskluzif neler hissettiriyor bunlardan bahsetsin.
Abi şöyle girebilirim direkt. Mercedes Mercedes'tir ya. Hani o hani Mercedes E'den başlar deniyor ya.
O şey diyenler var yani.
Ben, e, vallahi binene kadar ben de öyle olduğunu düşünüyordum ama aynen öyle.
Ki bunu seninle çok kez konuşuyorduk.
Ki a- hani benzer rakamlara belki bir tık üstüne daha çıktığında bir üst segmente de geçebiliyorsun aslında.
Zaten aslında ben onu söyleyecektim. Mesela iki bin on üç iki bin on dört E yüz seksen alabiliyorduk biz bu paraya.
Evet. Aynen öyle. Ya belki aynı temizlikte aynı kilometrede olmayabilir ama e, benzer rakamları belki üstüne yüz iki yüz daha vererek alabilirdin.
Ama bu kasanın fanı o E yüz seksene göre çok daha fazla. O yüzden piyasası çok yüksek bunun E'ye göre.
Evet. Bu daha prim yapan bir araba diyebilirim. Ve gerçekten hani ekskluzif burada e, kendini belli ediyor ya.
Evet, ediyor. Yani
Yani şu koltuğa oturduğun zaman şu işte kapıda yıldızı gördüğün zaman ne bileyim tamam diyorsun ya, sıkıntı yok.
işte bir de iç kombinasyon mesela şu an gözüküyor arkadaşlar.
Tabii.
Yani iç kombinasyon gerçekten bize E gibi hissettirdi. Ve bu iki bin on üç iki bin on dört E'ye göre daha yeni nesil olduğu için iç kokpit farklı. E'ninki düz gelen eski W iki yüz dörtlerin içinden aslında o E kasa.
Evet.
Tabii onun duruşu da bambaşka ama bunun piyasası daha fazla garip bir şekilde. O yüzden aslında bizim de bir tık bunu tercih etmemizin sebebi bu ve bu furyayı yakalamak istedik. Bence W iki yüz beş şu anda inanılmaz prim yapıyor. Sebebi artık biraz A M G'leri, e, evet yine fiyatlar çok yüksek ama insanlar böyle F otuzu bırakıp W iki yüz beşe geçen bir tayfa var.
Var var. Mercedes tayfa biraz çoğaldı.
Evet, hani inanılmaz W iki yüz beşe modifiye yapan on dokuz yirmi çok kollu krom jantlar koyup basan böyle, yani gerçekten yedi kırk sekiz dekor, dekor gezen bir sürü C yüz seksen var.
Aynen öyle.
C iki yüz dizel ya da W iki yüz beş diyeyim. O yüzden son zamanlarda özellikle altı ay bir yıllık periyotta W iki yüz beşin inanılmaz bir kullanıcı kitlesi var.
Bu bence biraz piyasayı da etkiliyor. Fiyatları zaten inanılmaz etkiledi. Yani ben bu otomobile altı ay bir yıl önce bakarken bir buçuklara falan aynı ekskluzif bulabiliyordun. Şimdi iki milyon bantlarında ekskluzif bu kilometrede temiz bir araba almak istesen gerçekten biraz e, hissiyatlar da farklı.
Aynen öyle.
Gerçekten içerisine oturduğunuzda ben de o tabiri artık lütfen hani C'ye, B'ye, A'ya binmemiş insanların da böyle tabirler kullanmasını da çok doğru bulmuyorum. İnsan geliyor E'den başlar Mercedes diyor ama ya biz işte C'ye binme fırsatı bulduk. Hani birçok E'ye, C'ye, S'e de bindim. Kullanmışlığım da var ama insan sahibi olmayınca aslında bu denli tam yorumlar yapamıyor.
Tabii yani şimdi burada şey de yanlış. Hani D sınıfı bir arabayı biz tutup da yüz segment
Evet arkadaşlar, ufak bir video kesintisine uğradık. Kameranın saklama alanından dolayı. Bu arada size dönüş yapını da göstermiş oldum. Gerçekten dönüş yapı gayet iyi, biliyorsunuz zaten Mercedes'in bu yan yatma durumundan kaynaklı. Oradaki sözümüzü hemen şöyle tamamlamak istiyorum ve Hasan'a bırakıyorum lafı.
orada yarım kalmış. Biz D segmenti bu C yüz seksen aracı kesinlikle E klasla S klasla hani kıyaslamıyoruz.
Tabii ki.
Yorumlarda çünkü bunu yazanlar olacaktır.
Mutlaka alacaktır.
Ha, ama biz sadece bahsettiğimiz şey burada bize D segmenti C yüz seksen aracın bu donanımla hissiyatının çok daha fazlasını verebildiği.
Evet. Yani Mercedes olduğu için bunun bir farklı olduğunu aslında. Yani hep şunu söylüyoruz. Ben B M W mesela Mercedes'in A'sına bin, o da Mercedes. B'si de Mercedes, C'si de Mercedes. Yani Mercedes E'den başlar bir tabir yok abi. Yani Mercedes'in A'sına bin, A sedanına bin. Yani herhangi bir Toyota Corolla ya da Passat'ın içerisinde kullanılan malzemelerden yine daha kaliteli hissettiriyor. Aslında bahsetmek istediğimiz bu. Bu
Yani çok özür dilerim. Yıldıza rütbe sorulmazmış.
yıldıza rütbe sorulmaz. Aynı şey gerçekten B M W için de geçerli. Bir serisine biniyorsun, o ruhu alıyorsun. Çünkü bu otomobillerin aslında özdeşleşmiş bir ruhu var abi ve bunu yansıttıklarını düşünüyoruz. Söylemek istediğimiz buydu ve virajımıza geldik. Şöyle biraz yürüyelim, sportu aldık. Evet, ufaktan korkutuyor tabii. Aa, burayı yeni atmışlar bu asfaltı.
Patlamış zaten.
Evet. Güneş de tam karşıdan vuracak ama arkadaşlar kusura bakmayın lütfen. Şöyle biraz yürüyelim, tadına bakalım. Dip gazda değilim. Tatlı tatlı hızlanıyorum. Aslında bir baba hızlanması yapıyorum. Ayağım çeyrekte. Hissettirmiyor hiç olduğunuz.
Ya, gayet rahat gidiyor yani.
Tekrar gaza oturduğunuzda yüz kırk kilometre saat hızda aynı ivmelenmeyi burada alıyorsunuz.
O şey de yok. Hani turbo aniden yaslamıyor mesela.
Tabii.
Daha tatlı tatlı yapıyor bunu.
Evet, sanki her devirde aynı güç varmış gibi.
Sanki aynen.
Bir anda patlama yok. yüz yetmiş iki kilometre saat hızdayım. İnanılmaz stabil hissettiriyor arkadaşlar şasisi, onu söyleyeyim.
Rüzgar sesi gelmeye başladı yüz yetmişten sonra.
Evet.
Yok, daha da düşüyor.
yüz seksenleri gördük. Ya gider mi gider. iki yüz otuz iki yüz kırk tabii ki videoları var. Biz burada Mercedes'in aslında size tam anlamıyla performans otomobili olduğunu değil de aslında yüz elli altı beygirin bu otomobil için gayet yeterli olduğunu ama tabii ki uçup kaçmadığını da bilmeniz lazım. Gerçekten hafif olan bir otomobil değil ve şaseye bu güç ağırlık dengesi çok güzel yerleştirilmiş. Yani otomobil sizi hiçbir yerde mahcup etmez. Öyle bir çekişi, öyle bir gidişi var. Ama tatlı şeyler yaşamak istiyorsanız da ekrandan E S P'yi kapattığınızda gerçekten birçok şeyi sizlere verebilecek bir otomobil. Ama bir B M W gibi bir, e, oynama kabiliyeti var mı?
Yok.
Kesinlikle yok. Yani Mercedes'te aslında bunu da Mercedes'ten çok istemezsiniz. Mercedes kullanacak, binecek insan da aslında bunun içinde Mercedes almıyor zaten. İşte yüz yirmi yüz otuz otobanda uzun yol, işte içerisinin verdiği ferahlık, cam tavanın içeri kattığı gerçekten farklı bir algı. Yani şu çift cam tavanın oluşu bile gerçekten farklı hissettiriyor aslında. Ama bence en önemlisi şu Mercedes logosunu şeridin sağındaki beyaz çizginin üzerine oturtturup yolu ortalama bambaşka hissiyatmış. İnsanın kendisinin olunca aslında gerçekten bazı şeyleri yorumlaması çok daha güzel oluyor.
Evet.
Mesela eksik noktalardan biri sayacaksak kesinlikle bence arka kol-, bu koltukların arkasında bir göz olmaması. Ben çok kullanıyor muyum? Kullanmıyorum ama neden yok? Mesela neden yok diye soruyorum. E, B M W alıyorsunuz, B M W'de var. Bu arada çarpışma önü, çarpışma uyarı sistemi var. Önleme değil ama ses de çıkartıyor ve ekranda araba simgesi de sizlere çıkarıyor arkadaşlar. Şurada yine güzel bir viraj kasalım. Virajını görelim. F bir viteslerimiz var. Bu arada söylemedim ama şanzıman inanılmaz hızlı mı? Mesela bir D S G gibi hızlı değil ama gerçekten yedi G-Tronic mükemmel çalışıyor. üçe attım mesela. Mesela dörde attım, daha güzel yürüdü. Yani üçüncü vites beş bin devirdense dörtte biraz daha güzel yürüdü. Arkadan itiş bir otomobil olduğunu anlıyorsunuz. Ama şase riyat, şase rigidliği mükemmel.
Eşit oynuyor gibi.
E işte ve çok da güzel güç var ya. Ayağınızın altında gücün olduğunu gerçekten hissediyorsunuz arkadaşlar.
Ve motor sesi çok az değil mi?
Motor sesinden yana hiç sıkıntı yok. Yani büyük ihtimalle yol sesinden dem vuranlar da olacaktır. Videonun başında söyledin ama.
Ama o yolu herkes biliyor. Yani Oğuzhan Altuner otomobil günlüklerinde, Oğuzhan abim de burada çekiyor video arkadaşlar. Onun videolarını da izleyin.
Aynen.
Bu yolun devamında çekiyor. O da söylüyor her videosunda.
Evet.
Mesela bu kasanın neyisi bu? Abi arkasına bakıyorsun. Gerçekten arabadan çok anlamayan C bile der yani. Yanlış mıyım?
Evet. Veya
Uzaktan zaten çok anlaşılmıyor.
aynen öyle.
Siz W iki yüz beş Mercedes hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Biz dilimizin döndüğü kadar aslında sizlere anlatmaya çalıştık. Benim sadece burada dikkat çekmek ya da söylemek istediğim şey şu. Evet, bu paralar bu otomobillere bence fazla. Gerçekten piyasası çok yüksek ama birçok marka modele binmiş bir insan olarak bunu size çok samimiyetimle söylüyorum. Sahip olduğumuz için değil, ben aynı şekilde C videom var, oradan da izleyebilirsiniz. Birçok marka modelin premium otomobillerini çektiğim videom da var. Onları da izleyebilirsiniz. Ama Mercedes gerçekten bu işin farklı bir noktasında olduğunu, gerçekten direksiyonuna oturduğunuzda ilk sürüş hissiyatınızda direksiyonunun size verdiği tepkimeden, kaputunun uzunluğu, logoyu görmeniz, içerisindeki malzemelerin ele verdiği hissiyat ve yumuşak doku gerçekten biraz daha farklı hissettiriyor. Ve içerisinde olduğunuzda bir video var ya, Mercedes'e binen insan mesela Mercedes'te bakkala ekmek almaya gitmez diyor. Ya da üzerine o otomobile bindiğinde, her gün bindiğinde farklı bir şey giymek ya da giydiğine dikkat etmek zorunda olacaktır. Bunun böyle içinizde biraz işlendiğini hissediyorsunuz ama o kadar da abartmamak gerekiyor.
Tabii canım.
İşin sonunda bir mal yani. Ee, A noktasından B noktasına gitmek için ya da çok keyifli bir seyahat yapmak için aldığınız bir otomobil bu. Çok da fazla yüceltmemek gerekiyor ama Mercedes'in ya da bu logonun gerçekten farklı bir hissiyatı var. Yürüyor be.
Güzel canım. Ya yeter abi. Ne yapıyoruz?
Peki bundan sonraki videoyu sürpriz olarak söyleyelim mi?
Söyle.
Arkadaşlar bir üç T C benim Megane'la güzel bir videosunu çekeceğim. Güzel bir gazlama videosu çekeceğim sizler için.
İkisini bir yürütelim.
İkisini bir yürütelim. Şöyle bir tadına bakalım diyorum. Hala Sport Plus'taymışız. Ben de az önce neden devri yukarıda tutuyor diye düşünüyordum. Frenlerini söylemedim ama frenleri mükemmel arkadaşlar. Benim gibi benim gibi orta sınıf bir otomobil kullanıyorsanız gerçekten frenleri sizi şaşırtacaktır, onu söyleyeyim.
Okey'e basıp şuradan bir dönseydim. Gaza fazla dokununca işte arkadan itiş olunca atıyor böyle.
Atıyor.
Bazen oluyor. Yapacak bir şey yok. Yani bilerek olan bir şey değil bunlar.
Çok oynak ama ya. <laughs> Ama gerçekten Mercedes'ten beklenmeyecek şekilde oynak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zaten kamera gitmiş. Bizim hiç haberimiz yok.
Vallahi mı?
Kamera yamulmuş. <laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere.
<laughs>
Allah'a emanet olun.